Avrasya Tüneli ile kıtalar arası güvenli yolculuk. Medeniyetlere ev sahipliği yapan İstanbul'da Avrupa ve Asya arasında en hızlı karayolu bağlantısını sağlayan Avrasya Tüneli ile kıtalar arası seyahat 5 dakikaya iniyor. Hızlı, ekonomik, güvenli ve konforlu ulaşımın yükseliş devri başlıyor. Dünyanın sayılı projelerinden biri olan Avrasya Tüneli, Asya yakasında Koşuyolu'yla Avrupa yakasında Kumkapı'yı birleştiriyor. Yenilikçi teknolojilere sahip akıllı altyapısıyla geleceğin projesi Avrasya Tüneli'nin hem yapımında hem de işletmesinde Avrasya yolcuların güvenliği en ince ayrıntısına kadar düşünüldü. Deniz suyuna temas etmeyen tünelin yapımında ileri teknoloji ürünü tünel açma makinesi kullanıldı. En az 127 yıl tasarım ömrüne sahip beton bloklarla oluşturulan tünel yapısı yangından zarar görmeyecek ve su sızdırmayacak şekilde tasarlandı. Çift şerit gidiş ve geliş olmak üzere iki katlı karayolundan oluşan tünelde depreme dayanımı arttırmak üzere yenilikçi teknolojiler uygulandı. Tünel boyunca gün ışığına en yakın aydınlatmayı sağlayan özel LED aydınlatmayla Avrasya yolcular güvenli bir sürüş deneyimi yaşayacak. Avrasya Tüneli, Asya yakasında elektrik kesildiği takdirde Avrupa yakasından, Avrupa yakasında elektrik kesildiğinde ise Asya yakasından güç sağlar. Şehir genelinde bir kesinti yaşanması durumunda devreye giren güçlü jeneratör sistemi yolculuğun güvenli bir biçimde devam etmesini sağlar. Asya kıtasında bulunan tam donanımlı kontrol merkezinde herhangi bir olağanüstü durum karşısında uygulanacak tüm tedbirler önceden uzmanlar tarafından belirlendi. Geniş bir kadrodan oluşan kamu personeli ve 100 kişilik uzman Avrasya Tüneli ekibi size yolculuğunuz boyunca yardım etmeye hazır. Günün her saatinde güvenli ve kesintisiz bir ulaşım sağlayan tüneli yayalar, bisikletler, motosikletler ve 2 metre 80 santimden yüksek araçlar kullanamayacak. Sadece otomobil ve minibüs gibi hafif araçların kullanımına uygun olan Avrasya Tüneli'ne HGS ve OGS sistemleri entegre edildi.
Tünel içinde araçlar tarafından arıza durumlarında kullanılmak üzere her 600 metrede bir emniyet cepleri yer alır. Kapalı devre kamera, algılama ve uyarı sistemleri güzergahı 7 gün 24 saat izleyerek en küçük olumsuzluğu anında uzman personele bildirir. Mobil telefonlar, acil durum telefonları, kamu anons sistemi ve kapalı devre radyo yayın imkanıyla tünel içinde kesintisiz iletişim sağlanır. 200 metre aralıklarla erişebileceğiniz yangına dayanıklı acil durum odaları katlar arası geçişe olanak sağlar. Yine özel devriye ekipleri tünel yapısına uygun hazırlanmış araçlarla olay yerine hızlı bir şekilde ulaşarak ilk müdahaleyi gerçekleştirir. İki yönlü çalışabilen fanlar tünel içerisinde sürekli temiz hava akımını sağlar. Güzergah boyunca bulunan elektronik levha ve girişlerdeki bariyerlerle trafik akışı kontrol altına alınarak diğer yolcuların bilgilendirilmeleri sağlanır. Avrasya Tüneli'nde güvenliğiniz için her detay düşünüldü. Şimdi kıtalar arası yolculuk anlayışınızı tamamen değiştirecek bu eşsiz deneyimi yaşama sırası sizde. İyi yolculuklar.